Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size palm mute tekniğini öğreteceğim. Palm mute tekniği ne derseniz avuç içinizde susturma arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi elinizi böyle el sıkışırmış gibi el sıkışırmış gibi uzattıktan sonra bu şekilde dümdüz olduktan sonra elinizi buradaki gördüğünüz metal yere bu şekilde şey bastırıyorsunuz. Ama çok bastırmayın arkadaşlar. Çok bastırırsanız eğer sesi yankılatırsanız ses yankılanmaması lazım. Sonra arkadaşlar pena elinize penayı aldıktan sonra bu şekilde elinizi bükmeden, eliniz hiçbir türlü bükülmeyecek. Elinizi bük bükmeden parmaklarınız sadece bükülecek derecede buraya getiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde tanıyoruz. Bunun adı palm mute. Dediğim gibi palm mute tekniğinde çok bastırmayın. Sesi yankılatırsınız. Ses, bunu arkadaşlar bu tekniği daha çok e, böyle artık tabii profesyonel olmuş hani müzik grupları kullanıyor. Yani bunu kullanırken bir anda mesela şarkıdayken gitarı susturması gerekiyorsa buradan susturabiliyor arkadaşlar. Palm mute tekniği budur. E, bugünkü diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Kanalı takip edeceksiniz takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.